Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite oynayacağız. Ama bir nevi Fortnite oynamayı öğreniyorum tarzında olacak. Çok fazla değil. Normalde ben bu videoyu dün çektim. Normalde bugün yani normalde şu anda videoyu paylaşmama bir iki saat kalmıştı ama dün oyunun sesi çok fazla kesmiş sesimi.
O nasıl olacak?
Başlayalım. Hadi. Let's go. Enemies ahead. İnşallah böyle bir şey yapmam. İnşallah gene sesim şey olmuyor. Ya ben çok yüksek sesle konuşuyorum. Ne oluyor ya? Neydi oğlum bunlar? Tamam. Sadece kaçıyoruz, bir şey yaptığımız yok. Dur ben anasını tamam mı? Tamam.
Neler çektim oyunlarında.
Hile olmasına rağmen aldık bu arada. Lan. Abi dans.
Bana ukala ukala de.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Şu an çekemeyeceğim ama sinirlendim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.